Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde yine Word programında dördüncü dersi yapacağız. Bu derste e, sayfa içi yönlendirme yapma, köprü ekleme ya da e, internette link dediğimiz kavramı öğreneceğiz. E, Word belgemizde herhangi bir sayfaya, e, sayfanın belirli bir kısmına, sayfa içerisinde bulunan bir başlığa nasıl e, köprü yapıyoruz, link veriyoruz, bunu göreceğiz. Bunun yanında e, yer işareti eklemek e, nasıl yapılıyor onu göreceğiz. Tabii köprü, e, köprü yapabilmek için yer işaretine ihtiyacımız var. Üst bilgi, alt bilgi öğreneceğiz ve e, bu üst bilgi, alt bilgi normal metinde yazabiliriz, şekilde ekleyebiliriz ya da e, sayfa numarası da ekleyebiliriz. Bunları nasıl yapıyoruz bunu göreceğiz. Bunun için bir çalışma dosyamız var. Şimdi PowerPoint'i kapatalım. Onunla işimiz, indirelim aşağı. Bir işimiz yok. Şöyle bir elimizde metin var. Bu metin hazır bir metin. Şimdi neden böyle? Şöyle bir inceleyelim. Dört başlık var. Bakın bu dört başlık siyah renk. Burada da siyah renkli. Bu e, başlıkların e, metin kısmı da var. Yani içeriği. Aynı şekilde aynı başlıklar. Fakat bu sefer farklı renkte. Örneğin lorem ipsum nedir şeklinde burada da var. Mavi renkli ve mor renkli başlık var. Şimdi e, amacımız şu. Biz burada bunu bir kitap ya da bir metin ya da bir tez gibi de düşünebiliriz. Burada e, kullanıcı içeriye tıkladıktan sonra e, içerikle ilgili başlığın gelmesini sağlamak. Bunu yapmak istiyoruz. Öncelikle bunu yapmak için e, tıkladığımızda nereye gideceğini tespit etmek gerekiyor. Bunu tespit etmek için de oraya e, yer işareti eklememiz gerekiyor. Şöyle yapıyoruz. Örneğin mor. Mor da nereden gelir diye bir bölüm var. Bulalım. Mor da nereden gelir diye bölüm. Şimdi bunu seçtikten sonra burada yer işaretine tıklıyoruz ve bununla ilgili e, bizim de aklımızda kalacak bir isim vereceğiz. E, mor e, nereden gelir? Burada dikkat etmemiz gereken e, kelimeler arasında ya da yazdıklarımız yazılar arasında boşluk bırakmayacağız. Ekle dedik. Bu mor. Örneğin mavide de nereden bulabilirim kısmına yer etiketi ekleyelim. Şöyle seçtik. Yer işareti ekle. Ee, tabi baş harfi bu sefer Ma diye yazalım. Nereden bulabilirim?
Ekledik. Bir tane de kırmızıdan neden kullanırız? Kırmızı neden kullanırız? Tabii biz burada örnek teşkil etmesi için böyle mavi, mor gibi e, renkler doğru yere gittiğini de tespit etmek için, çünkü aynı yazı bu. E, böyle farklı renkler yaptık. Normalde ne olur? E, ilgili sayfaya gider. İşte örneğin tıklayınca otuz sekizinci sayfaya gider. Sayfa numarasından bunu hemen tespit edebiliriz. Ya da e, işte dördüncü bölüm, ikinci e, alt bölüm şeklinde bölümlere gider. Şimdi e, tekrar bir kontrol edelim. Hangi kısma e, köprü verdiğimizi, daha doğrusu yer işareti verdiğimizi şuraya tıkladıktan sonra görebiliriz. Kırmızı nereden kullanırız? Pardon, kırmızı neden kullanırız? Hemen oraya köprü verelim. Kırmızı neden kullanırız? Buna tıklayınca e, köprü vermek için şuradaki köprü düğmesine tıklayabiliriz. Ya da sağ tuşa tıklayıp köprü, buradaki köprü düğmesine tıklayabiliriz. Şimdi sayfa içerisinde e, link verebileceğimiz gibi sayfa dışına da link verebiliriz. E, önce sayfa dışına link verelim. Şimdi direkt oraya gitmeyelim. Örneğin Google, şöyle yapalım. Google'a git şeklinde bir yazı yazdık. Bakın bunu seçtik. Daha sonra köprüye tıkladık. Var olan dosyada web sayfası. Bir dosya da seçebiliriz burada bilgisayarımızda bulunan. E, ya da bir internet sayfası da yazabiliriz. İnternet sayfası yazacaksak burada belirtildiği gibi uzun uzun internet sayfasının adresini yazmamız gerekiyor. Burada sadece şu kısmı yazmamız e, hatalara sebep olabilecektir. Onun için olduğu gibi H T T P ile ilgili baştan itibaren tam adresi almamız gerekiyor. Tamam dedik. Bakın altı çizildi ve mavi oldu yazı. Şimdi bunu çalıştıralım. Çalışıyor mu bakalım. Üzerine geldiğinizde nasıl kullanacağınızı yazıyor. C T R L'ye basık tutuyoruz. Daha sonra düğmeye bastık. Bakın Google'un ana sayfası geldi. Tabi Google değil başka bir şey yazsaydık o sayfada gelecekti. Şimdi e, bu e, bir internet sayfasını açmak için kullanılır. Bir de e, bizim yaptığımız dosyanın içi başka bir dosyaya da verebiliriz. Bilgisayarımızda bulunan başka bir dosyaya. Bu sefer ne yapacağız? Örneğin köprüde değişiklik yapalım. Köprüye tıkladık. Hepsini seçtikten sonra sağ tıkladık. Köprüyü düzenle düğmesine tıklayacağız. Eğer köprüyü kaldır dersek artık tıklayınca bir şey olmaz.
Burada bilgisayarımızda bulunan bir dosyayı da seçebiliriz. Ee, ya da başka bir şey de yapabiliriz. Şimdi e, o örneği yapmayalım. Çünkü şu an dosya nerede, hangi dosya var? Ee, onu aramak mesele. Dursun. Şimdi bu köprüyü kaldıralım biz. Kaldırmayı görmüş olalım. Köprüyü kaldırdık. Şimdi yer işaretlerini tekrar kontrol edelim. Kırmızı neden kullanırız? Kırmızı neden kullanırız? Bakın seçtik. Sonra sağ tuş, köprü. Şimdi burada e, bu belgede yerleştir düğmesini tıkladık. Bakın eklediğimiz yer işaretleri burada. Kırmızı neden kullanırız? Tamam dedim. Şimdi bakın tıkladım. Kırmızı neden kullanırsa geldi. İşlem bu kadar. Diğerlerini de yapalım. Eksik olmasın. Mavi nereden bulabilirim? Mavi nereden bulabilirim? Seçtim. Köprüye tıkladım. Mavi nereden bulabilirim? Bir diğer yer işaretim de neredeymiş? Mor nereden gelir? Mor nereden gelir? Şimdi bakın C T R L'ye bastım. Mor nereden gelir? Bu şekilde e, yaptığımız sayfaya köprü verdik, link verdik, yönlendirme yaptık. Diğer bir özellik sayfaya alt bilgi, üst bilgi eklemek. Şimdi bunu yapmak için ekle bölümüne geldikten sonra bakın burada üst bilgi, alt bilgi ve sayfa numarası var. Ne yapmak istiyoruz? Sayfa numarası vermek istiyoruz. Sayfanın genelde sonunda ve genelde sağında yer alır. Bakın sayfa numarası vermiş olduk. Tabi e, burada bu sayfa numarasının biçimini değiştirebiliriz. Bu bize kalmış. Bir metin vermiş olduk. Yaptığımız özelliği geri alalım. Tekrar geri aldık ve böylece sayfamızda herhangi bir bilgi yok. Ekleyelim. Bu sefer üst bilgi ekleyelim. Boş mu olsun? Bakın burada şablonlar var. Buradan bir şablon da seçebiliriz. Bakın model, değişik, farklı sayfa e, numarasına benzer yapılar da kullanabiliriz. Filigran verebiliriz. Örneğin normal bir metin ekleyelim biz buraya. Burada da e, çalışma notları olsun.
Bakın buraya da geldi. Alt bilgi de ekleyelim. Hemen ekle alt bilgi. Alt bilgi nasıl olacak? Bakın orada şuradan filigran verelim mesela. Şekilli filigran. Ha, bu şekil hoşunuza gitmedi mi? Bunu tabii ki şöyle büyütebilirsiniz, küçültebilirsiniz. Ya da bunu silip yerine buradan farklı bir e, şekil ekleyebiliriz. Örneğin ne olsun? Şuradan şunu seçelim. Şöyle bir güneşe benzeyen bir şey olsun. Rengini değiştirelim. Farklı bir şey. Çift tıkladık. Bakın. Alt bilgimiz ve üst bilgimiz belgemizde yer aldı. Bu şekilde sayfada köprü, e, sayfamızda köprü, e, üst bilgi, alt bilgi verebiliyoruz. Başka videolarda görüşmek üzere.